Etkileşimin merkezi Teraryum'dan herkese merhaba. Ben Kardelen.
Ben de Emirhan.
Bugün sokaktayız. Neden sokaktayız Emirhan?
Çünkü bütün sokaklar Teraryum'a çıkar.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Atakan Bey, bir insanla tanışırken onu daha iyi tanıyabilmek için ilk sorduğunuz soru nedir?
Bir soruyla insan tanıyamazsınız. Zaman gerekli bence.
Nelerden hoşlanırsınız gibi mesela.
Okulunu soruyorum. Üniversite, hangi üniversite falan. Niyeyse bu benim için önemli oluyor.
Güzel bir soru.
Güzel bir soru, evet. Sabah insanı mısın yoksa gece kuşu musun? Olabilir mesela.
Benim asla aklıma gelmiyor şu anda. Yok.
Ne iş yaptığını sorarım. Bazen ne burcu olduğunu sorarım. Genelde öyle oluyor.
Bir insanı...
Kaçarım ama.
Ha, efendim?
Dolmuş gelirse kaçarım.
Tamam, tamamdır. Hızlı soruyorum o halde. Daha iyi tanıyabilmek için ona sorduğunuz ilk soru ne olur?
İlk başta yaşı olur. Boş zamanında ne yapsın sorarım. İlk önce bunu sorarım.
Bir insan tanımak için yani.
Şu an aklınıza gelmedi sanırım.
Gelmedi.
Tamam. İlk görüşte aşka inanıyor musunuz?
Yok, inanmıyorum.
Ben inanmam. Yani ilk görünüşe aldanırsın ama ilk tabii ki yani birine bir kere bakıp aşık olmaya ben inanmıyorum. Zaman gerekir bence. Aşk zamanla olur. Sevgi de öyle.
Evet, tabii ki.
Yok, inanmıyorum.
Aşk ilk görüşte olmaz bence. Önce karşıdakini tanımak gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki bir ortamda birinden çok etkilendiniz. Yanına gidip konuşur musunuz?
Yok, konuşmam. Çekimser bir insanım. Utangaç bir insanım biraz.
Şu anki Türkiye şartlarında hayır.
Yanına gidemezdim. Bahane de bulamazdım. Çok belli olurdu çünkü. Böyle bir şey yapamazdım yani.
Yok, ben o kadar da şey bir insan değilim. Bir tık çekingenimdir. O kadar.
Burada çekinceniz ne oluyor genelde?
Konuşacağım falan herhalde düşünemem o sırada. Yani hoş bulurum falan ama gidemem yani öyle.
Önce bir önden tanımanız gerekiyor herhalde.
Yani öyle hani çok hevesli değilim <laughs> ama o ana uyum sağlamak için belki olabilir.
Ben olurum ama genelde en başta insanlar beni çok soğuk buluyor. Böyle biraz ciddi bir suratla oturuyormuşum. Yiyecek gibi duruyorsun diyorlar hatta. Ama yani sonra ısınıyorum ve güzel şeyler oluyor.
Yani bazı durumlarda çekinceli olabiliyoruz tabii. Direkt aslında şu ana kadar çok yaptığım söylenemez yani. Yapabildiğim söylenemez.
Peki bir uygulama üzerinden tanışmaya açık olduğunu öğrenseniz onunla tanışır mısınız? Daha mı kolay olur gitmeniz?
Yani elbette öyle olabilir belki. Belki bu uygulama işe yarar. Doğru söylüyorsunuz.
Giderim. Saçma sapan şeylerle uğraşmam. Direkt gidip tanışabilir miyiz diye sorarım.
Peki biriyle tanışırken bir bahane ürettiğiniz oluyor mu? Ya da en yaratıcı bahaneniz şu zamana kadar neydi?
Yani şu anki sevgilimle tanışmamı söyleyeyim. Aynı köylüyüz. Köye gittiğimizde yani bir sürü eşim dostum olduğu halde Instagram'ını buldum. 2 gün uğraşıp ona yazdım ve sorduğum soru şuydu. Köyde şenlik olacak mı? Şenliğin görevlilerinden biri de bendim.
Aslında bizim uygulamamızda tam bunun üzerine insanlar çeşitli etkinlikler düzenleyip insanları davet ederek etkileşime geçebiliyorlar uygulama içerisinde. Böyle bir uygulama olsaydı demek ki siz de kullanırdınız.
Şu an kullanamam. <laughs> Ama normalde kullanırdım.
Biz ilk gördüğümüzde etkilenmedik. Biz birinci dönem arkadaştık, ikinci dönem sevgili olduk. Yani o en başta o ilk görüşte aşk öyle bir şey yok.
Evet, biraz zaman aldı. İlk başta bir gerginlik oluyor bence. O insanın enerjisine de bağlı. Ama bir süre Sonra göre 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 artık alışıyorsunuz o şekilde.
Peki internet üzerinden tanıştığınız biri gerçek hayatta çok farklı biri olarak çıktı fiziksel olarak. Tepkiniz nasıl olurdu?
Yani o günü bir şekilde kapatmaya çalışırdım. Sonrasında artık alacağın kararlara bakardım ilerisinde yani. Öyle gözüküyor.
Yani ben nedenini merak ederdim. Sonra büyük ihtimal yine o halinde tanımaya çalışırdım ama yani çok garip bir olay olduğu için büyük ihtimal kısa keserdim yani.
İnternetten tanıştığınız herhangi bir insanda ilk buluşmanızda çok farklı çıktığı oldu mu?
Oldu. Tabii ki yüzüne söyleyemezdim ama fotoğraftakiyle gerçeğinin genelde kızmayın ama kızların alakası olmuyor.
Yani bunu bence cinsiyetçilik <laughs> yapmayalım.
Cinsiyetçilikten değil, şimdi kızların kullandığı efektlerle, yani şimdi birçok arkadaşım da var. Yanımdan kalkıyor gidiyor, fotoğraf paylaşıyor. Attığı fotoğrafla yanındaki halinin gerçekten alakası yok. Bu bir aldatmaca. Kadınları bu konuda uyarmak istiyorum. Başka bir şey söylemiyorum.
Yani biraz hayal kırıklığına uğradım ama o kadar da dert etmezdim. İnsanlığı iyiyse problem olmazdı benim için yani.
Sizin için önemli olan sohbeti sanırım.
Evet, aynen öyle. Yani benimle anlaşabiliyorsa bir problem yoktur.
Yani durumu idare ederim. Genel olarak karakterim de o şekilde. Günün sonunda görüşmek istemiyorsam zaten görüşmeyeceğim deyip devam ederim ama durumu genel olarak idare edebilirim. Yani görüşmeyi "Aa, bu farklı birisi çıkmış" deyip kesip şey yapmam, bitirmem.
Şu zamana kadar sizden ayrılan kişinin en garip kurduğu cümle neydi?
Seni hiç sevmemiştim gibi bir şeydi. Böyle üzücü.
Evet, üzücüymüş.
Bir tane kız saçlarım beyaz olduğu için ayrılmıştı benden. Siyah beyaz olduğu için. Düşündüğü için sırf bu yüzden ayrılmıştı. Evet.
Ay, garipmiş gerçekten.
Biraz daha küçüktük tabii o zamanlar. Yani ergen kafası olduğu için kız o sebepten ayrılmıştı yani.
O zamana kadar fark etmemiş mi yani?
Yani bilmiyorum. Sonradan dert etti. Ki benim saçlarım 6 yaşından beridir beyaz zaten. Bilmiyorum yani. Enteresan.
Muhtemelen seni seviyorum deyip ayrılıklar biraz şey oluyor, garip oluyor. Yani seni seviyorum diyor ama ayrılalım diyor. O gerçekten insanda böyle bir kapanmayan bir defter bırakıyor.
Çok saçma. Mesela hiç beni dinlemeden sadece sevgilisinin söylediği bir şey üzerinden arkadaşlığımızı bozmuş bir arkadaşım olmuştu.
Zaten bitmedi mi deyip kendi kendine ayrılmıştı.
Engellemişti sadece. Engeli bastı ve gitti. Ben de yazmadım bir daha.
Söyle söyle, çekinme.
Yani hep ben ayrıldım. <laughs> Hiç yok.
Sizin söylediğiniz şey neydi?
Ben benimle yeterince ilgilenmiyorsun, uyumsuzuz. Bitsin hani bu şekilde. Bence gayet mantıklıydı. <laughs>
Yani bana söylenmedi de ben oh sonunda kurtuldum senden dediğimi hatırlıyorum. Bu kadar açıkça söyleyeceğimi düşünmezdim yani bunu.
Birinden hiç ayrılmadım. Çünkü hayatımda hiçbirisi olmadı.
Peki sosyal bir ortama girdiğinizde tahammül edemediğiniz insan özelliği nedir?
Kendini çok övenlerden, kendiyle ilgili çok konu hakkında yani kendiyle ilgili çok bahseden insanları hiç sevmiyorum yani. Kendini öven insanları hiç sevmiyorum. Biraz egoist olan, sadece kendiyle ilgili konuşmayı seven, ilgiyi sürekli kendine bekleyen insanları fazla sevmiyorum, öyle söyleyeyim.
Çok sesli konuşan diyebilirim. Ara sıra ben de dahil olabiliyorum bu gruba ama kendimi bir tık bu konuda stoplamaya çalışıyorum.
Durmadan kendinden bahsetmesi, her konuyu kendine çevirmesi.
Benim de aynı şekilde. Ya da çok sessiz olup hiçbir şeye katılmadan bizi de bozması gelmesi, o da sevmiyorum.
Böyle garsonlara vesaire kabalık yapan insanlar kaldıramam.
Kesin ya, ortamın tadını kaçıran böyle uf hadi gidelim tarzı sürekli uyumsuzlardan çok rahatsız oluyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim vermiş bilgi. Çok keyifli bir sohbetti. Biz söylediğim gibi bir mobil uygulama geliştiriyoruz. Bu uygulama üzerinden de Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Videonuz da burada yayınlanacak. İyi günler diliyoruz. Anladım. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim. Geliştirdiğimiz mobil uygulama da bu. İsterseniz takip edebilirsiniz. Umarım bir gün aydınlığı Teraryum'da karşılaşırız. İyi günler diliyorum.
Günler kolay gelsin.
Ben Kardelen.
Ben Demirhan.
Bugün aynı Teraryum'da karşılaştığımız kişilere sorular sorduk.
Ve yanıtlar aldık.
Umarım bir gün
Aynı Teraryum'da karşılaşırız.
kendinize dikkat edin.